Hani annelerimizin o çocukla görüşmeyeceksin dediği çocuk vardı ya.
Ya.
O çocuk benim işte.
Oğlum saçmalama ya. Vallahi estağfurullah oğlum. Abartma o kadar.
Vallahi öyle ya. Yemin ediyorum ya. Yok mu İsviçre çakısı? İsviçre çakısının içindeki konserve açacağım ya.
Konservatuvar mı onun?
Var tabii abi, olmaz mı? Çok şahane konserve açacağı var. Bütün konserveler onunla çıp çıp diye açarsın. Ama yani çok kullanılmayan bir şey olduğu için örneği verdim.
Ha.
Korner atılıyor. Arka direkte duran adam var ya. O da benim. Forvet'tesin. Bütün maç karşı sahada oynanıyor. Bekliyorsun yarım saat. Orada bekleyen beleşçi kim o?
Beleş, pis beleş.
Benim.
Of şiştim. Yemin ediyorum Mecnun şiştim. Deminden beri bir şey demeyeyim diyorum. Şurada muhabbet ediyoruz. Sofra kurduk ama içim şişti. Niye taktım bu meseleye bu kadar anlamıyorum ki.
Hiç.
Hiç mi? Abi nasıl, neyini anlamıyorsun İsmail abi? Adam benim karşıma oturdu, kızımı bir daha görmeyeceksin dedi ya.
E tamam diyebilir Mecnun. Adam öyle diyebilir. Sonuçta tek bir tane kızı var, tek çocuğu var. Yani adamın kızını çok sahiplenci bir duruma bürünmesini anlayışla karşılaman gerektiğini düşünmekteyim doğrusu. Eğer bana sorarsan.
Oğlum sonuçta kız babası. Kız babası ne biliyor musun sen? Kız babası. Yapar böyle şeyler kız babaları ya. O sana bir böyle canını acıtmak için gider yapmış yani. Bu kadar kafaya takacak bir şey yok.
Yani işte iş, iş olsun yani.
Ama asıl problem o değil ki abi. Asıl problem şu, adam haklı. Haklı. Geldim bu yaşıma, hiçbir işe yaramışlığım var mı benim? Hiçbir işe yaramışlığımı ben kendim bilmiyorum. Hayatımda hiçbir sorunun cevabını aramadım abi ben. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı burada zaten ya. Hiçbir işe yaramadım ben. Ya benim yaşıma gelen adamlar yüzbaşı oldular şu anda. Ben er bile değilim. Adamları sokakta görsem selam vereceğim, abi çekeceğim, komutanım çekeceğim. Ben askere gitmedim ya. Sen askere gitmemiş adama kız verir misin?
Vermem, ben vermem.
Veririm ben.
Aa, Leyla arıyor. Ne diyeceğim?
Atsana.
Aç.
Ne aç ya? Ya daha kız bana sorsa niye gelmedin dese verecek cevabım yok.
Ay. Vallahi şiştim ya. İsmail sen niye yüzüme düşmüyorsun?
E yarın işin ilk günü yani Yavuz şimdi. İlk günden de öyle işe kafa zurnuk gitmeyeyim yani akşamdan kalma böyle nal gibi.
İyi.
Helal olsun İsmail abi. Yemin ediyorum üşenmesem kalkıp yanına tebrik edeceğim seni. Vallahi sen takılma bizle. Bence hiç takılma. Git işine gücüne bak. Asıl işine gücüne. Oh mis gibi rahat. Kebap hayatına bak ya.
Bu sandalye böyle bir sokacağım buradan kafana yemin ediyorum Mecnun. Hayır yani öyle bir şey yapacağımdan öyle bir şey yapmam da. Yani insanı yaptırmak için elinden geleni zorluyorsun yani Mecnun.
Oğlum Allah aşkına bırak. Onun mektubu okunmaz şimdi. Sabah konuşuruz biz onu. Allah.
Afiyet olsun beyler.
Sağ olun.
Eyvallah İskender abi.
O zaman şey yapalım biz hadi. Tamam.
He, o zaman biz kalkalım geç de oldu. Yarın sabah da erkenden işe gideceğim.
Tamam. O zaman hadi misafirliğin de kısası makbul.
Tamam.
Hayırlı geceler.
Yolluk yiyeceğim mi yer misin yolla?
Aa, ben hiç sevmem onu.